Selam. Bugün bir annenin çocuğuyla dertleşmesi çocuğun duygusal istismarı mıdır yoksa çocuğu hayata mı hazırlamaktır, onu konuşacağız. Son zamanlarda sosyal medyada bu durumu çok sık görmeye başladım. Özellikle ergen çocukların tarz paylaşımların altında yorumlarda annemi affetmiyorum, annem benimle her derdini paylaştı, her sorununu paylaştı falan gibi şeyler yazdığını görüyorum. Yalnız burada yine kafa karıştırıcı bir durum var. Biz anneler zaten yeterince birçok şeyden vicdan azabı çekip her şeyi acaba doğru mu yapıyoruz diye inceleyip sık dokuyan insanlarız. Çocukların bu şekilde bir varyansını da yeni anneler için bunun ne kadarının zararlı, ne kadarının gerekli olacağıyla ilgili kafasını karıştıracak bir durum olabilir. Bence günümüz ebeveynlerinin çok büyük bir sıkıntısı aşırı korumacı ebeveyn olmaları. Yani çocuk üzülmesin, çocuğun psikolojisi bozulmasın, aman travma geçirmesin diye çok koruyup kollayan ebeveynler haline geldik. Bu yine geçen bahsettiğim şey aslında. Hani bizim üst jenerasyonumuzun bizi yanlış yetiştirdiğini söyledim ya. Biz biraz böyle hırpalanan, çok fazla korunmayan, kollanmayan çocuklardık. O yüzden de yeni jenerasyon çocuğunu çok fazla koruma altına aldı diye düşünüyorum. Bence ne kadar bir çocuğun mikroba ihtiyacı varsa hastalanmaması için eser miktarda bağışıklığını kazanması için mikroba ihtiyacı varsa yine eser miktarda hayatın sıkıntılarıyla yüzleşmeye de ihtiyacı var. Tabii ki eser miktarda ihtiyacı var. Yani çocuğun kaldıramayacağı kadar detaylı bir şekilde bütün çıplak gerçekliğiyle, bütün acılarıyla bir şeyi çocuğa anlatmanın doğru olduğunu asla savunmuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama çocuğun anlayabileceği düzeyde, kavrayabileceği düzeyde bir takım sıkıntıları çocuğa anlatmanın da şart olduğunu söylüyorum. Şimdi size bunu birkaç tane örnekle anlatacağım. Kendi hayatımdan özellikle. Ben FMF hastasıyım arkadaşlar. Yani belirli aralıklarla ataklar geçiriyorum. Şöyle ilerliyor ataklar. Sabah tutarsa akşama kadar çok yüksek ateşle yatıyorum. Yavaş yavaş ateşim yükseliyor, titremeye başlıyorum vesaire. Ateşim 40'a çıktıktan sonra da tekrar hızla iniyor ve toparlıyorum. Toparladığımda da hiç geriye bir yorgunluk vesaire işte bir sıkıntı kalmıyor aslında. Ama benim bir böyle bir 9-10 saat, çok nadiren 2 gün sürdüğü de oluyor ama o çok yani yılda bir kere falan. Bir 9-10 saat hiçbir şey yapabilecek halim olmuyor. Yani kendime bile bakmaktan aciz hale düşüyorum. Ve ben bu durumu Bade'ye başlangıçta açıklamamıştım. Kızım işte 7-8 yaşlarında o zamanlar ve biz kızımla yalnız yaşamak zorunda kaldık çok uzun bir dönem. Hep baş başaydık. Bir tek ben varım evde ve kızım var. Benim FMF olduğum da sürekli evde işte boşanmadan önce de konuşulan bir şeydi ve ben aslında bunu hani Bade'nin bildiğini farz ettim, varsaydım herhalde ki onu oturup da özellikle bu durumu açıklama ihtiyacı hissetmedim. Yani aklıma gelmedi.
Ve biz yalnız yalnız yaşamaya başladığımızda Bade bu durumla tek başına yüzleşmiş oldu. Şimdi yalnız kalmadan önce tabii ki işte evde yardımcım vardı, çocuklara o bakıyordu, ateşim çıktığında işte kayınvalidem geliyordu yardıma vesaire. Bir şekilde çocuklar benim bu hastalığımdan etkilenmiyorlardı. Belki de farkına bile varmıyorlardı. İşte yorgun olup uyuduğumu bile düşünüyor olabilirler. Ama biz Bade'yle baş başa yaşadığımız andan itibaren benim ateşim çıktığında yani çenem takır takır birbirine vuruyor, zangır zangır titriyorum. Gerçekten giyinecek halim bile olmuyor ve ben işte Bade'den battaniye getirir misin, çorap getirir misin falan diye bu tarz şeyler istemeye başladım. Bade benim çok kısa sürede ateşim çıktığında bana ne yapması gerektiğini öğrendi. Çok yardımcı oldu canım kızım benim. Ama ben Bade'de bir korku ve tedirginlik hissettim. Yani hasta olduğum için tabii ki ben bütün gün yatınca canı sıkılıyordu, tek başına kalıyordu vesaire ama bunun dışında ben Bade'de bir gerginlik hissettim. Ve o zaman fark ettim. Bade benim hastalığımın boyutunu benden duymadığı için bunun ciddi bir şey olabileceğini düşünüp ve o sırada da artık yalnız yaşadığımız için, yani baş başa kaldığımız için bana bir şey olursa sanıyorum kendine de ne olacağını düşünüp korkmaya başladı. Neyse ki çok kısa sürede fark ettim ben bu durumu ve Bade'yi alıp karşıma dedim ki anneciğim korkma, ben FMF hastasıyım ve bu hani ara sıra da böyle olacak. Olduğu zaman yapacak hiçbir şey yok. Evet biliyorum sen yalnız kalıyorsun, tek başına oyalanmak zorunda kalıyorsun evin içinde. Bunun için üzgünüm, canın sıkılıyor. Ama onun dışında bir şey yok yani ben iyiyim, yaşayacağım. <laughs> Seni hiç bırakmayacağım. Ve Bade bu konuşmayı ben yaptıktan sonra o kadar rahatladı ki ve kendini ona göre programladı. Benim hastalığım tuttuğunda hemen kendine uğraşacak bir şeyler buluyordu. İşte yapboz yapıyordu, resim yapıyordu, açıyordu bir işte sevdiği animasyonu izliyordu falan. Modu o şekilde düşmeden günlük hayatına devam ediyordu Bade. Şimdi ben Bade'ye hastalığımı anlatarak duygusal bir istismar yapmış olmadım. Etrafımda şöyle anneler görüyorum. Ya çok basit bir hastalığa yakalanmış, tamam mı kadın? Yani bir ameliyat olması gerekiyor ve geçecek yani. Öyle hani Allah korusun kanser değil, işte amansız bir hastalık değil falan. Ameliyat olacak diyelim ki işte 15 gün sonra bir ameliyat olacak, geçecek falan. Bunu konuşuyoruz işte mutfakta. Diyor ki aman sus sus çocuk duymasın, sessiz ol üzülür. Ya neden duymasın? Üzülsün, evet biraz da üzülsün yani. Çocuk bu hayatta hastalığın olduğunu bilsin. Annesinin bir gün hastalanabileceğini bilsin. Ne bileyim annesine bir destek olsun, moral versin, sarılsın, üzmesin. İşte bir çay getirsin annesine işte ya da işte yaşına göre başka bir battaniye alsın getirsin falan. Annesini sahiplenmeyi öğrensin. Hayatta bu tarz şeylerin olabileceğini görsün, öğrensin. Bu duygularla nasıl başa çıkılacağını öğrensin. Siz bu kadar çocuklarınızı korursanız büyüdüğünde sizi hiç sahiplenmeyen çocuklarla karşılaşırsınız. Bir de öyle bir durum var. Yani çocuk büyüdüğünüzde ve ciddi bir hastalığa yakalandığınızda size beklediğiniz tepkiyi vermez bugün bu kadar koruduğunuz çocuklar.
Gelelim başka bir örneğe. Şimdi biliyorsunuz ki ben çok büyük bir velayet davası atlattım. Yani böyle televizyonlara çıktı, işte yıllarca sürdü falan filan. Arkadaşlar ben şunu sevmiyorum. Yani sosyal medyada yapılan ikiyüzlülüğü hiç sevmiyorum. Velayet davası olan ve velayet davası çok çekişmeli geçen, çocuğunu bir gün kaybedebileceğini düşünen her anne çocuğuna bu durumu açıklar. Anlayabileceği bir noktada anlatır. Ola ki seni kaybedersem işte öğretmenine git, yardım iste. Annemle beni görüştürmüyorlardı diyelim ki. Görüştürmüyor yani karşı taraf. Var öyle insanlar yani. Çocuğu alıyor. Ben görüşemedim mesela oğlumla 7 yıl. Ve buna diğer çocuğumu hazırlamak zorundaydım. Yani kızımı da alıp benimle görüştürmezlerse, benimle konuşturmazlarsa ben kızıma bu uyarıyı yapmak zorundaydım ve bir B planımızın olması şarttı. Şimdi tamamen velayet davanızın olduğunu saklayamazsınız. Bu bir gerçek. Çocuk duyar. Sen duymadığını sanırsın. Mutfakta arkadaşınla konuşursun. Çocuk onu duyar, panik olur, korkar. İşte ya ben annemden ayrılırsam ne olacak diye tek başına kendi kendine bunalıma girer, çözüm aramaya çalışır. Yani çocuğu bir bilinmeyenle baş başa bırakmak nasıl bir kafa ben anlamıyorum. Çocuğa yansıtmayın. Tamam çocuğa yansıtmayalım da yansıtmamız gereken, yansıtmak zorunda olduğumuz taraflar var. Bunu nasıl yapacağız peki? Mesela şunu demek çok olağan bir şey değil mi? Çocuğunuzun velayetini kaybedebileceğinizi düşünüyorsunuz. Ve kaybettiğinizde de belki sizinle görüştürülmeyecek, aranmasına izin verilmeyecek falan, bunların da farkındasınız. Bu çocuğa şunu demeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer seni benimle görüştürmezlerse okula gittiğinde öğretmenlerinden yardım iste. Onlara bu durumu anlat, beni aramalarını iste, benimle konuşmak istediğini söyle. Bu durumu işte görevlilere bildirmelerini iste. Benimle yaşamak istediğini, mutsuz olduğunu, bana gelmek istediğini, zorla tutulduğunu öğretmenlerine söyle. Bunu demeyen anne yok. Bunu kim demiyordur biliyor musunuz? Çocuğumu asla kaybetmem diyen anneler belki saklayabilir. Ama o kadar da her şeye güvenmeyin arkadaşlar. Burası Türkiye. Hak, hukuk, adaletin geldiği son nokta ortada. Her an her şey olabilir. Evet, burada da yani çocuğu şimdi duygusal istismar mı etmiş olduk biz bunları söyleyerek çocuğa? Hayır. Çocuğumuzu yaşayabileceği bir olumsuzluğa karşı hazırlamış olduk. Duygusal olarak güvende hissettirmiş olduk. Güçlü hissettirmiş olduk. Bade mesela böyle şeyleri söylediğimizde, konuştuğumuzda falan rahatlayıp sakinleşiyordu. Çünkü panikti yani. Senden ayrılırsam ben ne yapacağım diyordu. Yani ben bunu Bade'ye söylemeseydim, işte seni kaybetmeyeceğim merak etme deseydim sadece, demeyecek miydi bana Batu'yu kaybettin ama. Bak Batu gitti. Yani bunu bana demese de içinde düşünecekti. Başka bir örneğe gelelim. Şimdi evlilikte çocuğun yanında tartışmayan, hiç kavga etmeyen, kavgalı bile olsa mutluymuş gibi davranan, taklit eden ebeveynleri son yıllarda çok fazla görüyoruz, değil mi?
Çocuğun yanında asla hiçbir şeyi yansıtmıyorlar. Evlilik halbuki freni patlamış bir kamyon gibi yokuş aşağı gidiyor. Çocuğun hiçbir şeyden haberi yok. Gün geliyor, boşanma kararı alıyorlar. Ve çocuğun karşısına geçip diyorlar ki annenle baban artık birbiriyle anlaşamıyor. Ayrı evlerde yaşayacağız. Senin 2 tane evin olacak. Yemez. Çocuk bunu yemez. Yani senin 2 tane evin olacak. Çocuk 2 tane ev istemiyor ki. Çocuk başında gördüğü, bugüne kadar gördüğü mutlu anne babayı birlikte görmek istiyor. Çocukta bu travma olmayacaksa da olacak artık. Keşke siz biraz çaktırsaydınız, çocuğun yanında tartışsaydınız. Yani çocuğun yanında tartışsaydınız mesela, tabii ki cılkını çıkarana kadar değil, o ayrı mesele de. Ama çocuğun yanında tartışsaydınız da diyelim ki boşanmadınız, kurtardınız, düzelttiniz o evliliği. Çocuk şeyi de bir görseydi, sorun çözmeyi, problem çözmeyi, insanların ara ara anlaşamadığı zamanlar olabileceğini, nasıl tartışıldığını, nasıl toparlandığını da görseydi. Yani duygusal istismar, bakın nedir biliyor musunuz? Mesela bir anne, bak ben şuna da inanmıyorum. Şey var çok fazla bu aralar gördüğüm. İşte anne baba tarafını sürekli çocuğuna kötüleyip çocuğuyla dertleşiyor. Tamam bak burada anne çizgiyi kaçırıyor. Biraz da deşarj olmak için eğer kız artık 15-16 yaşına geldiyse kızına her şeyi anlatıyor falan. Bu kadarı yanlış, yapmayın etmeyin yani. Böyle baba tarafını kötüleyen annelerin aslında ilk duygusu ne biliyor musunuz? Başlangıç çıkış noktası. Yani kadın biliyor ki çocuğu buradan yara alabilir. Yani buradan çocuğuna bir kötülük gelebilir ve aslında çocuğunu buna karşı korumak istiyor. Mesela benim çocuklarım bir gün benim yani kendi annem babamla karşılaşırlarsa oradan hemen uzaklaşmaları gerektiğini biliyorlar. Konuşmamaları gerektiğini biliyorlar. Bunu da bilmek zorundalar. Ya lütfen birbirimizi kandırmayalım. Yani hayatın gerçek kötüleri öyle dizilerde, filmlerde izlediğimiz günün sonunda o kadar da kötülüğü kendine yakıştıramayan sempatik kötüler gibi değil. Ciddi zarar verebilecek insanlar var bu hayatta birbirine. Bunu bir şekilde çocuğa yaşına uygun anlatmak da çocuğu istismar etmek değil, korumak. Yani aslında işin özüne bakarsanız çocuğu duygusal istismar etmemiş oluyorsunuz. Aslında siz çocuğu duygusal istismara karşı korumuş oluyorsunuz. Çocuğu hayata karşı hazırlamış oluyorsunuz. Suyla tanıştırmadığım bir çocuğun günü geldiğinde dalgaların içinde yüzerek kendini kurtarmasını bekleyemezsin. Hayat böyle bir yer değil. Çocuğu hazırlamak zorundasınız. Hayata hazırlamak zorundasınız. Bu sadece çocuğa Eğitim vermek, iyi okullara göndermek, dil öğretmek, piyano kursuna göndermek, işte baskete göndermek falan değil arkadaşlar. Çocuğu sosyal hayata, hayatın zorluklarına, hayatın acılarına, hayatta karşısına çıkabilecek kötülere, bazen en yakınındaki kötülere karşı hazırlamak zorundasınız. Aslında diğerlerinden çok daha önemli bir durum bu. Ben gerçekten buna inanıyorum. Yani çok iyi bir eğitim alıp ama duygusal açıdan savunmasız, böyle her şeyi toz pembe gören, en ufak zorlukta, en ufak fırtınada yıkılacak olan bir çocuk yetiştirmek yerine, toparlayamayacak bir çocuk yetiştirmek yerine, hayır ya o bir şekilde her türlü yolunu bulur çocuk. Yeter ki güçlü olsun, duygusal olarak güçlü olsun. Yeter ki uyanık olsun, farkındalığı yüksek olsun. İnsanları tanısın, bilsin. Kimden ne zarar gelir, nereden ne zarar gelir? Karşısına çıkan zorluklarla, sıkıntılarla yarın öbür gün nasıl baş edilir? Bunun provasını yapsın küçüklükte. Bunun provasını yaptırmazsanız yarın öbür gün ben şu an ne izliyorum, ne yaşıyorum deyip şok olup kalacak çocuk hayatın karşısında. Yeni ebeveynler, lütfen bu kadar korumacı olmayın. Evet biliyorum biz çok zor şeyler yaşadık. Ama yani biz çok zor şeyler yaşadık diye de çocuklarımızı cam fanusta yetiştiremeyiz. O zaman da en ufak mikropta hasta olurlar. Çok hasta olurlar. Öyle bütün camları kapatıp aman ceyran yapmasın çocuğun sırtına yel girmesin derseniz çocuk yarın öbür gün en ufak esintide hasta olur. Açın o rüzgara da bir alışsın. Hayat rüzgarlı bir yer, öyle durağan değil. Ya da mesela maddi sıkıntı yaşıyorsunuz, bunu çocuktan saklıyorsunuz. Hep böyle siz herkesle denkmişsiniz, paranız herkes kadar varmış gibi gösteriyorsunuz ama yok. Çocuk bunu hisseder biliyor musunuz? Ve sizin bundan utandığınızı ve sakladığınızı da hisseder. Ve ne diye düşünür biliyor musunuz? Demek ki bu utanılacak bir şey. Ve bu maddi sıkıntısını, bu işte diyelim ki çevresindekiler kadar o sırada parasının olmamasını kompleks haline getirebilir. Siz ne kadar dürüst bir şekilde, hayır bizim bu kadar paramız yok. Ya herkesin, tamam mı, bir gücünün yetmediği bir şey vardır yani. Bugün arabanız yoktur başkaları arabaya binerken, yarın öbür gün o arabayı alacak duruma gelirsiniz. İşte daha iyi modeli yoktur. Yarın öbür gün onu da alacak duruma gelirsiniz. Ne bileyim tekneniz yoktur bu sefer de. Yani her durumda çocuk sizden daha varlıklı insanlarla karşılaşacak. Kendisinden daha varlıklı insanlarla bu hayatta karşılaşacak. Siz bugün bu çocuğa dürüstçe bizim ona paramız yetmez, bizim onu alabilecek durumumuz yok demezseniz, siz bundan utanırsanız yarın öbür gün o çocuk arkadaşlarından utanıp bunu saklamaya çalışır. Varmış gibi göstermeye çalışır. Onların yanında özgüvenli hissetmez. Onların yanında sadece parası olursa barınabileceğini düşünür.
Yapmayın. Söyleyin. Çocuklar sandığımızdan çok daha güçlü. Bakın mesela Kefernahum'a 12 yaşındaki o Zeyn, kardeşi bile olmayan bir küçük zenci bebeğe bakabilmek için ne kadar yaratıcı fikirler buluyor, ne kadar uğraşıyor, ne kadar özverili davranıyor. Çocuklar sandığımızdan çok daha güçlü. Tabii ki size demiyorum ki Kefernahum'daki gibi çocuğunuzu salın sokağa, çalışsın, bir şekilde <laughs> yaşasın. Ama bu kadar korumacı olmayın. Yani çocuğu zayıflatan aslında sizin bu korumacılığınız. Çok güzel bir örnek bakın aklıma geldi. Bunu söylemek istiyorum mutlaka. Şimdi parkta biz Alex'i gezdiriyoruz, tamam mı? Çocuk geliyor ve Alex'ten hiç korkmuyor. Oynayacak şeyle, köpekle oynayacak çocuk. Annesi böyle yapıyor. Aman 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 ısırır ısırır bir şey olur. Çocuk başlıyor korkmaya. O sırada Alex çocuğa doğru atladı diyelim ki çocuk başlıyor ağlamaya. Abi niye korkuttun çocuğu köpekten? Korkmuyordu çocuk, oynayacaktı. Sen niye böyle her şeyden korkan bir çocuk yetiştirmenin meraklısısın? Bu iyi bir şey değil ki. Yani o çocuğu o köpekten korkutman demek çocuğa kazandırdığın bir şey değil ki. Ya da aman aman mikrop bulaşır, pistir, bir dokunma. Benim kızım köpeklerle, sokak köpekleriyle sokakta sarılır yatardı. Hala da öyle. Yani 7-8 yaşlarında koskocaman sokak köpeklerine sarılıp sokakta yatardı Bade. Senede bir kere hasta olur. Onu da çok çabuk atlatır, bize bulaştırır. Biz hepimiz perişan oluruz 10 gün, 15 gün atlatabilmek için. Yapmayın. O kadar da korumayın. Çocuklar güçlü varlıklar. Çocuklar her şeye alışabilecek varlıklar. Hele şimdiki çocuklar muhteşem bir bilinçle doğuyor. Yani görmüyor musunuz? Yeni doğan bebekler çatır çatır gözleri açık duruyor ya. Ben küçükken kardeşlerimin doğduğu zamanları hatırlıyorum. 30 gün gözü açılmazdı, 60 gün kafasını tutamazdı falan filan. Şimdi minnacık bebek başı dimdik duruyor, kafasını tutuyor, gözü açık. Şimdiki çocuklar her şeyi çok güzel anlıyor. Çok uyanıklar, çok akıllılar. Onları aptallaştıran, onları zayıf hale getiren sizin korumacılığınız. Tekrar söylüyorum. 10 kere söyledim belki. 10 kere daha söylerim eğer bu huyunuzu varsa değiştirecekseniz bir 10 kere daha söylemeye razıyım. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Bence bir insana küçük büyük hiç fark etmiyor. Yapacağınız en kötü şey onu bir bilinmeyenle baş etmek zorunda bırakmak. Videonun başından beri söylediğim bütün olumsuz durumlarda siz istediğiniz kadar bunları saklamaya çalışın. Çocuklar her şeyi hissediyorlar. Ve sizin onlarla açıkça konuşmadığınız her şeyde kendi başlarına bir çözüm aramaya çalışıyorlar. Kendi başlarına bir kaygı geliştiriyorlar. Kendi başlarına korkular yaşıyorlar. Ve bunu sizinle konuşamıyorlar.
Çünkü çocuğa siz açık iletişim kurmayı öğretmiyorsunuz. Sizin çocuğa söylemekten imtina ettiğiniz bir şeyi çocuk da size rahat rahat soramaz zaten. Siz çocukla konuşmayı değil, susup her şeyi kendi içinde yaşamaya çalışmayı öğretiyorsunuz. Duygularını ifade etmeyi değil, duygularını bastırıp kendi içinde çözmeye çalışmayı, yalnız kalmayı, duygusal olarak yalnız kalmayı öğretiyorsunuz. Çocuğu kendinizden de uzaklaştırıyorsunuz, hayata da hazırlamıyorsunuz. Çocuk her şeyi hissediyor. Çocuğu bir bilinmeyenle ortada bırakmayın, kendi kaderine bırakmayın. Her yaşta çocuğun bir şeyleri belli bir ölçüde anlayabilecek kapasiteleri var. Bir şeyi çocuğa 3 yaşında da anlatabilirsin, 5 yaşında da anlatabilirsin, 15 yaşında da anlatabilirsin. Hepsinin kademeleri var. Açın, araştırın, okuyun, uzmana sorun vesaire. Bir şekilde yaşına uygun nasıl açıklayacağınızı bilmiyorsanız araştırın, öğrenin ve açıklayın. Çocuğu kendi hayatınızdan izole büyütmeyin. Sizinle kopuk bir çocuk yetiştirmenin en garanti yolu budur. Eğer bunu istiyorsanız bunu yapın. Bizim neslimiz niye bu kadar güçlü arkadaşlar? Yani hiçbir <laughs> şeyde yıkılmıyoruz. Tamam mı? Başımıza ne gelirse gelsin düşüyoruz, kalkıyoruz, mücadeleye devam ediyoruz. Tabii ki bizimki kadar da önermiyorum da bizim anne babalarımız kadar da yapmayalım. O ayrı mesele de. Çünkü biz çocukken hiçbir şeyden korunmadık, anladınız mı? Hayatın içinde hep büyüklerin sorunlarıyla, işte o kaosla falan harmanlanarak büyüdük. O yüzden bizi kolay kolay bir şey yıkmıyor. Yani bizim kadar Herkül olmasınlar, Zeyno olmasınlar çocuklarımız ama yani onlar da biraz güçlensinler. Onlar da normal insan seviyesinde olsunlar. O yüzden biraz anlatın, paylaşın. Duygusal istismar değil bu. Çocuğu hayata hazırlamak. Siz çocuklarınıza nasıl yemek yemeleri gerektiğini öğretiyorsanız, hangi okula gitmesi gerektiğini aşılıyorsanız, nasıl iyi bir eğitim almaları için gereken her şeyi sağlıyorsanız, işte nasıl hastalıktan korunması için elini yıkaması gerektiğini öğretiyorsanız, bunları da öğretmek zorundasınız. Şöyle de bir durum var. Sizin söylemediğiniz her şey çocukta suçluluk duygusu yaratıyor. Siz sakladıkça, siz diyelim ki işte evliliğiniz o ara kötü gidiyor, ilişkiniz o ara kötü gidiyor, çocuktan bunu saklıyorsunuz ama çocuk sizin mutsuz olduğunuzu görüyor. Bakıyor işte anne baba sürekli mutsuz, gergin falan. Çocuk diyor ki acaba ben mi bir şey yaptım? Benim yüzümden mi mutsuzlar? Sadece varoluşu için bile sizin mutsuz olabileceğinizi düşünüyorlar. Ya da işte hastasınız ve çocuktan bunu saklıyorsunuz. Ama çocuk bunu bir şekilde fark ediyor, algılıyor, duyuyor, öğreniyor siz konuşurken gizli gizli. Acaba annem benim yüzümden mi hasta oldu? Ya bana da bunu söylemiyor. Acaba sorumlusu, suçlusu ben miyim? Yapmayın. Çocuğa bunları yaşatmanıza hiç gerek yok. Konuşun. Yeter. Çocukla konuşun. Her şey çözülür.
Gelelim açılış noktamıza, başlangıç noktamıza. Çocukla dertleşmek duygusal istismar mıdır? Hayır efendim. Çocuğunuzla eser miktarda dertleşin. Tam tersine bu onu hayata hazırlamaktır. Evet, geldik videonun sonuna. Eğer içeriğimi beğendiyseniz lütfen videomu da beğenin, kanalıma abone olun. Yorumlara da siz ne düşünüyorsanız yazın. Aynısını düşünüyorsanız da, tam tersini düşünüyorsanız da sohbet etmiş oluruz. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.